Senedir içeriye tıktığımız teröriste nasıl oluyor da biz sana muhtacız, gel şu terörü sen bitir, biz bitiremedik nasıl deriz devlet olarak ve dünyada 25 yıldır hapiste bıraktığı bir adama dönüp de gel biz seni muhatap alalım, sen konuş, sen silahları bıraktır diyen bir başka örnek var mıdır bilemiyorum. Dahası 25 yıldır biz silah bıraktıramadık ama sen bıraktırırsın çünkü örgütü 25 yıldır sen yönetiyorsun demek midir bu? Yani bilmiyorum, hapisten nasıl yönetti bu örgütü? Şimdi burada bu şahısların gidip bu terörist elebaşıyla görüşmeleri hakikaten inanılır gibi değildir. Bu bir iç siyasi hesap değilse başka hiçbir şey değildir. Yani benim aklım hafsalam almıyor. Yakında iktidar ve muhalefet partileri Abdullah Öcalan der, İmralı derler, terörist elebaşı demekten, cani demekten, bebek katili demekten imtina ederler, görürsünüz. Ne günlere geldik ya Rabbim.